Adobe Acrobat içerisinde çeşitli işleri yapmak için kullanılan araçlar, araç çubuklarında gruplanmışlardır. Kullanabileceğiniz araç çubuklarını View, Toolbars altından görebilirsiniz. Şu anda bu pencerede gözüken File, Find, Page Display, Page Navigation, Select and Zoom ve Tasks pencereleri, daha doğrusu araç çubukları Acrobat için açık durumdadır. Bu araç çubukları Acrobat'ı ilk yüklediğiniz zaman varsayılan olarak açılan araç çubuklarıdır. Herhangi bir araç çubuğunu açmak için bu menüden seçim yapabilir ve seçtiğiniz araç çubuğu içindeki araçları kullanabilirsiniz. Araç çubukları her zaman için açıldıkları anda diğer araç çubuklarına bitişik olarak açılmayabilirler. Herhangi bir araç çubuğunu diğer bir araç çubuğuna bağlamak için sol taraftaki tırtıklı bölümden sürükleyip bağlamak istediğiniz noktaya bırakmanız yeterli olacaktır. Benzer şekilde herhangi bir araç çubuğunu yine aynı noktadan sürükleyerek bağlantılı olduğu yerden ayırabilirsiniz. Herhangi bir araç çubuğunu kapatmak için çarpı butonuna basabilir ya da View menüsü altından Toolbars ve seçtiğiniz araç çubuğunun yanındaki işareti kaldırarak bu araç çubuğunun kapanmasını sağlayabilirsiniz. Araç çubuklarının içinde tüm araçlar ekrana sığmaları için gösterilmeyebilir. Araç çubuğunun içindeki gösterilmeyen araçları açmak için View, Toolbars, More Tools seçeneğini seçip araç çubuğunun altındaki istediğiniz araçların görünmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin dosya araç çubuğu içindeki Open, Print, Save, Email ve Upload açıkken Organizer, Attach a File ve Search açık değil. Bunları açmak için yanlarındaki kutucuğu işaretlememiz ve OK butonuna basmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımızda seçmiş olduğumuz araçlar da araç çubuğunda gözüküyorlar. Araç çubuklarının görünümlerini değiştirdiğinizde, yeni araç çubuğu ekleyip bazılarını kapattığınızda tekrar orijinal hale geri dönmek isteyebilirsiniz. Bu durumda View menüsünden Toolbars, Reset Toolbar seçeneğini işaretleyebilir. Klavyenizden Alt F sekiz tuşlarına basabilir. Ya da ekran üzerindeki araç çubuklarının herhangi birinin üzerine sağ tıklayıp Reset Toolbar seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu durumda araç çubuklarınız Acrobat'ın ilk yüklendiği haldeki orijinal görünümlerine geri dönecektir.